Herkese merhabalar. Bugün sizinle beraber Toca Life oynuyoruz. En son kardeşlerimizin iki kardeşlerin yattığı anı hatırlıyoruz. Şimdi hemen başlayalım sabahtan. Ay, ben böyle mi uyanmışım? Ay böyle mi yapmışım? Uyan kızım hadi. Aa. Bunlar böyle mi yapmış? Çok tatlısınız. Bunlar böyle yapması yasak ama. Doktor öyle dedi. Allah ekber. Bakıcı nerede ya? Kızımın telefonundan arayayım. Alo. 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 Bakıcı gelecek misin? Tabii. Ben geldim. Hı. Çocuklara bakmanı emrediyorum. Ben çünkü bir saat yokum. Tamam, hemen ben üstümü giyineyim. Kendime de kıyafet alacağım. Dur, hava soğuk. Bunu giyeyim. Hadi kolay gelsin. Ya. Ay, günaydın anne. Aa! Aa! Ya öf, o sen miydin? Korkuttun beni. Nerede o bir şeye gidip gelecekmiş. Hadi resim çizelim. Tamam gel. O benim görevim. Ne yemek yersin? Sana bununla ben nasıl yapacağını göstereyim. Böyle sushi. Çok güzel oluyor. Tamam. Yumurta kırsam. Çekil ben yapayım kendi yemeğimi. Çıkayım. Siz de bir şeyi becerin bakıcılar. Kendime çay da koyayım şöyle güzelce. Aman geç şuraya. Işığımı. Dur bir saniye. Neyse çay demlemeyeyim. Yumurta. Pinçir. Aa. Dur dur dur.
Bu güzel oluyor. Tamam, ben yaptım yemeğimi. Şimdi izin verirsen geçeyim. Hı, tamam. İşim bitti. Oh. Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Şöyle kıyafetleri alayım ben. Yok. Oh. Şöyle. Ben aynısını evde örmüştüm. Bu giyilir. Bu hiç giyilmez. Bu da. Kızım için bunu almalıyım. Ne kadar tuttu? Tamam. Teşekkürler. Uf, başka yere gidelim. Oh be, geldim sonunda alışverişte. Ding dong. Ding dong. Annem geldi. Düştü. Hı. Hoş geldin anne. Ver bakayım bu poşet bana. Ay, kendine almış. Neyse, bunu diyeyim. Bana kıyafet de almış. Ama kendine daha çok almış. Küstüm anneme. Anne küsülmez de neyse, ben lafın gelişi öyle söylüyorum. Daha çok kıyafetim oldu. Buna aşık oldum. Poşet.
Kapının önü. Ya bu arada kızım oyuncak koleksiyonuna bir tane oyuncak ekledim. Sen var ya anne. Sen hayat kadınısın. Benim işim bitti. <laughs> Daha bitmedi. Ay tokamla uyumlu şeyler takacağım ben. Hı, bak bu uyumlu oldu. Hı. Anne, o bakıcı çok kötü davrandı bize. Nasıl? Tamam canım sen üzülme. Tamam anne. Anne bu arada bak yaptığım ağaca bak. Çok tatlı olmuş bebeğim ama dur şu kromiyle şeyinin yeri değişse. Dur. Şöyle daha mı güzel oldu? Hı, evet kromiyle daha güzel uyumlu oluyor. Ama öyle daha güzeldi neyse. Gözlükte bir sıkıntı olabilir. Neyse yatayım azıcık. Bundan sonra sen burada duruyorsun, ben de yatıyorum. Ben de uyuma kız, niye? Hı. Gel sana bir şeyler yapayım. Ben sana yapayım. Olmaz. Şimdi anneciğim. Yanaklarına bak. Yanakların çok tatlı oldu. <laughs> Tamam kızım hadi gidelim. Nereye? Nereye mi? Evet nereye? Kardeşini de alalım gidelim. Ama senin için bir şey yok mu tatlım? Aa, tamam. Ona hangi şapkayı takacaksın? Sen de bizimle uyumlu ol anne. Olamaz mısın? Bence o melodiyi çıkartmanı tavsiye ederim bak. Altta ne var? Ağlama. Tamam ben de sizinle uyumlu giyeyim. Sizinle uyumlu bir şeyim yok ki. Neyse bunu takayım.
Oldu mu? Oldun anne. Hadi gidelim o zaman. Telefonumu almayı unutma. Unutmam. Hadi gidelim. Ay anne. Bana ne aldın? Dur bir saniye kızım, kardeşini tut bak. Böyle bir şey aldım kış için. Kardeşimin eşyası orada dursun. Siz oyun mu oynayacaksınız bakayım? Tamam o zaman onu arabasına koyarak oynar. Bir de nefes alamaz çocuk. Çıkar onu. Ama sen bana kışımı kızdın mı? Hayır tatlım. Sadece söylüyorum. Ne oynatayım onu ama? Düşünme. Buldum. Evet o komşum, bunu bana kaça satarsın? Bibi vıy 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 agugu. Ona mı? Çok pahalı. Dur dur. Kaça satarsın komşum? Dur. Anne. Ne dedi o, anne mi dedi? Abba. Çok üzüldüm ama. Gel kızım. Toca World'da her şeyi, kıyafetleri her yerden alabilirsiniz. Çok teşekkürler Beliz ve Nazmiye Doğan kanalını izlediğiniz için.